Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük burkma dediğimiz bir modelimiz var. Bebek yelekleri için dediğim gibi, patikleriniz için, süveterleriniz için çok hafif, çok kolay, çok tatlı bir model. Evet arkadaşlar, iki tane başta tersimizi yapalım. 3 tane şişimizi alıp içinden şu şekilde 3 tane çıkartalım. Arada 2 tane ters yapalım ki modelimiz daha net belli olsun. 2 tane tersimiz var. Telimiz kaçmış bu arada. Tekrar 3 tanesinin içinden 3 tane aldık ve 3 tane çıkartıyoruz. Aralarda 2 tane tersimiz var. Bu tersi bir de yapabilirsiniz, 3 de yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. 2 tane ters. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Arka taraftan da bütün ilmeklerimiz ters. Hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tersimizden ters ördük geldik. Şimdi gördüğünüz gibi ben şu ilk başladığım sıra 3 sefer gittim geldim arkadaşlar. İlk sırada ters ördüm. Bir ters bir düz, tekrar düz tarafında modelimizi koyduk. 3 sıra içinde koydum. Siz bu aradaki mesafeyi ister 3 yapın, ister 4 yapın, ister 5 yapın. Tamamen tercihe bağlı. Örgümüzün de arkadaşlar bilmeyenler için ip bu tarafta ise örgümüzün düz yüzü burasıdır. Yani ip önümüzde bu şekilde olursa başlangıç noktada burası ters. İpimizin hep sonda olması gerekiyor, düz yüzünde. Şimdi tekrar 2 tane tersimizi örelim. 3 tane düz. 2 tane ters. Arka taraftan da bu terslerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. 2 tane ters. Yani burkma işlemini 3 sırada bir yapacağım ben. Bebek için kullandığımız modellerde genelde çok çıtı pıtı ve şeker oluyor. Ama yok, büyük modellerde kullanacağım derseniz 5 sıra uygun olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi tercihe bağlı bir model. Şimdi tekrar örmeden aldım. Burkma yaptığımız ilmeklerimiz arka taraftan ters, ortadaki iki tane ters ilmeğimizi de düz alacağız.
Burkma yaptıklarımız ters. İki tane tersimizi de düz yapacağız ters yüzden. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım ve tekrar burkma yapacağız. Sıramızı tamamladık. Tekrar ilk ilmeğimizi örmeden aldık. İki tane tersimiz var. Ve 3 tanesinin içinden üstünü doladım. Bir daha 3 tane çıkarttım. Biraz yavaş göstereyim ilk defa yapacak olanlar için. 1, 2, 3 tane ilmeğimizin içinden bir tane çıkarttım. Başını doladım. Tekrar bir tane daha çıkarttım. Aradaki ilmeklerimiz ters. 3 tanenin içinden başını dolayıp 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde tekrar sıramızı tamamlayalım. Gördüğünüz gibi küçücük küçücük burkmalarımız oldu veya badem de diyebilirsiniz. Ters tarafından örgümüzü tamamladık. Şimdi düz yüzündeyiz. Bir gidiyoruz, geliyoruz. 3 sıra olmuş oluyor arkadaşlar. 3 sıranın sonunda tekrar burkmamızı yapacağız. Yani modelimizi burada kurduk. Arkadan bir sıra tersimizi yaptık. Tekrar düz, bir sıra daha ters yapıp tekrar 3. sırada şu burkmamızı yapacağız. Sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar burkmamızı yapalım. 1, 2, 3. Bu örgümüzü biraz gevşek atarsak arkadaşlar içinden çıkarmamız kolay olur. Örgümüz eğer biraz sıkı yapıyorsak çok zorlanabiliriz. Bu da bir püf noktası olsun. Şu şekilde. İki tane tersimiz var. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Hiç zorlanmadan çok kolay ve şık bir modelimiz. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.